Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Eğitim Akademisi'nden herkese merhabalar. Birbirinden farklı konuları işlemeye devam ediyoruz. Bugün konumuz sürekli iyileştirme yani Kaizen. Bu konuyu kiminle konuşacağız? İnönü Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Yücel hocamızla birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle daha önce yine işletmelerin özellikle üretim sistemlerindeki metotlardan bir tanesi yalın üretimi konuşmuştuk daha önceki çekimlerimizde.
Evet.
Bugün yine faydalı bir konuyu ele alacağız. Sürekli iyileştirme diyeceğiz, yani Kaizen. Aslında Kaizen daha önce konuştuğumuz yalın üretimin bir metodu, tekniklerinden birisi.
Evet. Doğrudur.
Belki de en çok detaylandırılması gereken bir metot olduğu için bu konuyu başlı başına bir eğitim çekiminde işleyelim dedik. Bizi kırmadınız, tekrar geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
O halde şöyle başlayalım. Kaizen kavramı nedir? Yani sürekli iyileştirme deyince biz ne anlamamız gerekiyor? Buyurun.
Öncelikle tekrar teşekkür ederim davet ettiğinizden dolayı ve umarım burada konuştuğumuz konular, başlıklarda Malatya'mız için faydalı olur.
Evet.
Kaizen sizin de belirttiğiniz gibi yalın üretim tekniklerinden bir tanesidir. O zaman da hatırlarsanız yalın üretimi bir süreç iyileştirme olarak bahsetmiştik. Ve süreç iyileştirmek için de yalın yönetimin mevcut tespit edilen israfları, yani üretime, ürüne değer katmayan israfları ortadan kaldırması için yöntem teknikler var demiştik. O yöntem tekniklerden bahsetmiştik hatırlarsan, işte Poka-yoke, Heijunka, A3 raporlama, SMED, Kaizen gibi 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 daha dolu teknikler var.
Evet.
Bu Kaizen de bunların içerisindeki en önemlilerinden bir tanesidir. Zaten Kaizen'i Japonlar hayat felsefesi olarak ele almaktadır. Sadece bir üretim sisteminde değil, yaşamın kendi içerisinde de Kaizen'i bir hayat felsefesi olarak.
Üretim değil.
Zaten Kaizen, yalın üretim, yani Toyota üretim sistemi aslında bir felsefedir. Yani Japon felsefesinin aslında bir çıktısıdır. Japon mantığının bir yapısıdır. Dolayısıyla Kaizen nedir? Kaizen sürekli iyileştirmedir. Ne demek sürekli iyileştirme? Mevcut anlamda var olanı yeterli görmemek. Var olanı daha iyiye götürmek için yapılan iyileştirme çabalarıdır. Daha doğrusu küçük adımlarla yapılan iyileştirmelerdir. Bu önemli. Küçük adımlarla yapılan iyileştirmelerdir. Ve iyileştirmeleri de dışarıdan herhangi bir artı finansal maliyet artırımına gerek olmadan var olanlarla, işletmenin içerisinde var olanlarla bu iyileştirmeyi yapabilme felsefesidir. Dolayısıyla Kaizen kavramı aslında bizim temel kültürümüze de çok yakındır. Mesela işte hani küçük adımlarla iyileştirme dedik ya, bizde de işte damlaya damlaya göl olur.
Göl olur.
Aslında bu Kaizen felsefesidir. Ve işte biz deriz ya, dünle bugününüz eğer birse aslında bu sürecin içerisinde hayata, yaşama, çevrenize bir faydanız yoktur deriz. Kaizen de odur. Yani bugün yaptığınızın mevcut anlamda nihai başarı olarak görürseniz biz aslında hala sürecin içerisinde siz geriliyorsunuz demektir. Çünkü rakipleriniz sizin yaptığınızın iyisini görecek, sizin önünüze geçecek. Siz onu kendinizi yeterli görmemeniz lazım. Dolayısıyla aslında biraz bizim kültürümüzde de, düşünce mantığımızda, atasözlerimizde de ölçüşen bir mantıktır. Dolayısıyla tabii bu boyutta Kaizen kavramı da budur. Yani sürekli iyileştirme, var olanı yeterli görmeme veya var olan sorunu biz küçük adımlarla nasıl görebiliriz ve nasıl çözebiliriz mantığı üzerine kurulan bir düşünce felsefesi, yalın üretim tekniğidir.
Evet, ya mevcutla yetinmeme, her zaman biraz daha geliştirme, biraz daha iyileştirme.
Evet, sürekli iyileştirme. Sürekli iyileştirme.
Peki hocam bu Kaizen kavramı, yani Kaizen sistemi işletmelerin başka işletmelerle rekabet gücüne bir etkisi var mı? Rekabet gücünü nasıl etkiliyor?
Tabii ki şu an işletmeler eğer mevcut anlamda yaptığını mükemmel veya olabileceğin en iyisi olarak görürse mutlaka eksiği olan işletme de kendisini mevcut kendisinden daha iyi yapan işletmeyi görüp taklit etme sürecine girecektir. Yani o bunu nasıl yapıyor, nasıl başarıyor, neleri bizden fazla da bu süreçte bizden bu süreçlerde önde gidiyor gibi. Mesela gidip belki işletmeye görecek, işletmede o sürecin içerisinde yalın üretim tekniği uyguladığını görecek. Gelip işletmesinde de yalın üretim süreçlerini hayata geçirecek.
Evet.
Şimdi dolayısıyla eğer bir önceki işletme yalın üretim sisteminde kalırsa bir sonraki arkadan takip eden de yalın işletme olduğundan dolayı rekabette gelecek bir avantaj sağlamayacak. O zaman ne olacak? O gün yalın üretim sistemini uygulayan işletme yalın üretim sisteminde kalmayacak. Bu sefer diyecek ki ben çevik üretim sistemini uygulamak zorundayım. Çevik üretim sistemine geçtiğinizde aslında Kaizen yapmış oluyor. Yani devamlı var olanı. Sonra çevik üretim sisteminde yeterli görmeyecek, hibrit üretim sistemine geçecek. Tabi bunlar teknik konular, açıklamayayım, sıkmamak adına söylüyorum. Böylece arkadan rakibi neyi iyi yaptığını öğrense bile siz hep bir adım ötede olacaksınız. Ama biz yalınlaştık, iyiyiz, mükemmeliz dediğiniz zaman birileri gelecek, sizden daha iyi yalın üretim sistemi kendi işletmesinde kurgulayacak ve rekabette siz geri kalacaksınız. Bugün bile kendi yaptığınız işte yapabildiğinizin en iyisini yapıyor diyorsanız geriliyorsunuz demektir.
Çünkü artık üretim durmuştur, iyileştirme durmuştur. Mutlaka dünya değiştiğine, yenileştiğine göre küresel piyasada her gün yeni teknoloji, her gün yeni donanım varsa basında da sizin o yenilikleri ve değişiklikleri takip edip mevcut görev ve sorumluluklarınızda kullanmanız lazım.
Tabii.
Kullanmazsanız, yani haberdar olmazsanız, sırtınızı dönerseniz bu sefer rakipleriniz o daha gelişmiş teknolojileri kendi basın hizmetlerinde kullanacak, sizden öne geçecektir. Dolayısıyla Kaizen bu felsefedir. Yani yaptığınız işler evet iyidir, güzeldir ama nihai son değildir. Yapabilecek sürekli bir iyileştirme olmalıdır. Şimdi Japonlar bir yerde problem yoksa orada çok büyük problem var der. Dolayısıyla aslında Kaizen mantığının göstergesi de odur. Ama bizde gelip diyelim bir problem var mı dese şu an yöneticiniz size, siz var da olsa yapımızdan, tabiatımızdan dolayı yok efendim deriz.
Yok deriz.
Halbuki o sorun problem halının altına ne yaparsınız?
Süpürür.
Süpürürsünüz. Yarın bir gün sorun problem gider. Dolayısıyla Japonlar ise çalışanına gidip bir sorun problem var mı dediğinde çalışanınız hiçbir sorun problem yok derse burada büyük bir problem var der. Neden? Çünkü mutlaka iyileştirilecek bir alan vardır. Sorun ve problemin üstesinden gelinecek mutlaka bir eksiklik vardır. Eksiklik yok ise var olanı iyileştirmemek de bir sorundur. Mantığından doğmuştur Kaizen felsefesi. Tabii işletmeler bunu rekabet alanlarında kullandığında tabii ki ne yapar? Şu an işletmenin en büyük sorunu rekabette önde olabilmek. Rekabette önde olabilmek için mevcut anlamda ya maliyetlerinizin aşağı çekilmesi lazım ya da maliyetleriniz aynıysa kullandığınız yöntem ve tekniklerin yeni olması lazım. Farklı bir şey yapmanız lazım. Yani aynı işi yaparsınız aynı fiyatta ama öbürünün yöntem tekniği farklıdır. Mesela diyelim ki berberi düşünün. Her iki ustanın da berber ustasının çok iyi maharetli olduğunu düşünün. Birinin kullandığı diyelim ki berber aleti malzemesi daha yeni, daha hızlı sizi tıraş edebiliyor. Öbürünki daha ağır eski eldeki makineyle yapıyor. Şimdi burada rekabet avantajı neyi sağladı? Öbürü kendini yeniledi malzeme. Yani basit anlatmaya çalışıyorum çok böyle kavramsal boyutta.
Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla aynı mantık işletmeler içindir. Yani siz diyelim ki mevcut anlamda üretim sisteminizin içerisinde diyelim ki manuel çalışıyor üretim sisteminiz. Hiçbir sorun da yaşamıyorsunuz. Ama rakipleriniz gitti Avrupa'da, dünyada herhangi bir yerde otomasyonu gördü. Geldi işletmesinde otomasyona dayalı bir üretim sistemi kurdu. Dolayısıyla işçi ve işçilik maliyetlerinizi aşağı çekti. Rekabette öne geçti. Siz manuel yaptığınızda her şey iyiydi zaten. Para kazanıyorsunuz ama değişimi göremediniz. Dünyadaki değişim mantığını, yani insan eli değmeden üretim yapabilme mantığındaki dünyadaki teknolojiyi göremediğinizden dolayı siz rekabette geri kaldınız. Dolayısıyla sadece manuelle yaptığınız o üretim başarısını yeterli görmüş olsaydınız o sürecin içerisinde işte bu mevcut anlamdaki bir sorunla karşı karşıya yüz olursunuz. Ama ben bugün manuel üretim sistemi yaptım.
Makineleştim ama ben otomasyona, bilgisayar destekli üretim sistemine geçmem gerekir. İleride beni ne hazırlıyor? Rekabet boyutuna bile gidersiniz, Avrupa'yı, dünyayı dolaşırsınız, Çin'i dolaşırsınız. İnsanları değmeden üretim sistemi yapan otomasyon makineleri getirirsiniz. Birden üretim sistemimiz hızlanır, insan işçilik maliyetlerini düşer, bir öteye daha geçersiniz. Ama siz bunu yapmazsanız rakipleriniz bunu yapacaktır. Tabii Kaizen kavramında tek başına ele almamak lazım. Kaizen'in türleri de vardır, çeşitleri de vardır.
Nedir bunlar hocam?
Yani siz bir işletmede Kaizen yaptığınız dediğiniz ama sadece Kaizen tek kelimeyle olan bir kavram değildir. İşletmelerde Kaizen yapabilmek için mevcut anlamda yalında, hani hatırlarsanız bir önceki programımızda israflardan bahsetmiştik.
Evet.
7 israf. O 7 israf da Kaizen metodolojisini uygularken de Japonlar ona muda diyordu. Muda israftır. Dolayısıyla temel anlamda kaliteyi, süreci iyileştirmede bu üç kavramı bilmek lazım. Buna 3 mu diyorlar Japonlar. Muda, mura, muri. Böyle bir üç kavram var. 3 mu kavramı. Dolayısıyla muda tamamen israf olarak adlandırılan bir kavramdır. Ondan sonra mura ise dengesiz üretim, dengesiz hat demektir. Yani bir gün diyelim ki üretim hattınıza çok iş yüklüyorsunuz, bir gün üretim hattınıza az yüklüyorsunuz. Ondan sonra muri ise bu sürecin içerisinde mevcut anlamda üretim hattınızın yetersiz olma kavramlarıdır. Şimdi bunlar nedir? Bunlar Kaizen yapmada kullanılan malzeme materyaldir. Temel noktada aslında Kaizen 4 çeşit tür üzerinde Kaizen yapılır işletmelerde. Bu uygulayacağınız Kaizenleri çok iyi bilmeniz lazım. Aksi takdirde işletmede Kaizen yapıyorum derken süreci kötüye götürebilirsiniz. Birinci Kaizen, basit Kaizen, temel Kaizen denir. Bu önce sonra Kaizen olarak adlandırılır. Yani bir bireyin rahatlıkla yapabileceği bir Kaizen. Kaizen aslında bir formdur, bir şekildir. Bir işletmede diyelim ki iyileştirme yapacağınız veya sorunu Kaizen formu ikiye ayrılır. Sol tarafında mevcut sorunumuz bu. Bu sorunumuz işletme için böyle zararlara neden olmaktadır. Bu süreçlerle ilgili. Sağ tarafa da yeni önerinizi sunarsınız. Bu sorun problemi getirmek için şunları şunları yapmamız lazım. Bunlar için de şu malzeme materyale ihtiyaçlarımız vardır. Sonuçta bu yaptığımız iyileştirme işletme şu kadar kazanır dediği zaman aslında bir Kaizen faaliyeti yerine getirmiş olursunuz iyileştirme. Bu basittir. Her bireyin yapacağı bir faaliyet olduğundan dolayı bunu önce sonra Kaizen denir. İkincisi ise sorun ve problemler büyükse aynı Kaizen faaliyetini tek kişiyle yapamıyorsanız bir takım lideriyle yapmanız lazım. Buna da Kobetsu Kaizen denir. Yani grup Kaizen. Tek kişi değil de 3-4 kişinin olduğu, 3-4 kişinin aynı iyileştirmeyi düşündüğü ama grup odaklı Kaizen. Beyin fırtınaları, think tankler yapılır. Üçüncü Kaizen ise Kaikuka Kaizen'dir.
Kaikoka Kaizen ise radikal Kaizen olarak adlandırılır. Mesela şöyle örnek vereyim. Az önce örnek verdim. Mesela fabrika diyelim ki manuel sistemde üretim yapıyor, değil mi? Fabrikaya gidip siz otomasyona dönük bir üretim sistemine geçirirseniz Kaikoka Kaizen yapmış olursunuz. Kaikoka Kaizen radikal Kaizen olduğu için mümkün olduğu kadar çok iyi bir şekilde analiz edip karar verilmelidir. Yani her işletmede Kaikoka Kaizen yaparsanız başaramadığınız takdirde durum daha da kötü olur. Onun için Kaikoka Kaizen'in gerekli olması lazım.
Evet.
Yani orada çok ciddi anlamda radikal değişiklikler yapmanız lazım. Bir de Kaushin Kaizen dediğimiz bir Kaizen vardır. O da şudur. Mesela diyelim ki siz üretim sisteminizi manuelden otomasyona çevirdiniz. Otomasyon üretim sisteminde de ise mesela siz 3G yazıcılarla bir şey üretiyorsunuz. Buna da Kakushin Kaizen denir. Tabii çok geniş kavramlar da ben basit örneklerle örnetmeye çalıştım. Bu dört Kaizen'i işletmeniz için uyguladığınız takdirde mevcut süreçlerde rekabet avantajı sağlarsınız. Tabii kavram boyutuyla da Kaizen'le de inovasyon kavramları çok karıştırılan bir kavramdır.
Tam onu soracaktım. Çünkü sizin bu anlattıklarınızı dinlerken aklıma böyle işte Ar-Ge, inovasyon geldi. Böyle hani bizim ülkemizde daha çok kullanılan kavramlar bunlar. İşte Ar-Ge birimleri, inovasyon birimleri araştırıyoruz, geliştiriyoruz, işte yeni ürünler üretiyoruz şeklinde. Yani aynı mı yoksa aralarında bir fark var mı Kaizen'le inovasyonun?
Şimdi tabii aslında inovasyonun ne olduğunu da çoğu insan doğru tanımlayamıyor veya inovasyon yaptığını sanıyor.
Hmm.
Şimdi yeni ile yenilik farklı kavramlardır. Buluş da farklı kavramlardır. Mesela siz bir şeyi bulabilirsiniz. Bu bir buluştur. Kimse itiraz etmez. Ama yani faydalı mıdır, değil midir, yararlı mıdır bunu tartışılmaz. Buluş, yeni bir şey bulmuşsunuzdur. Buluşunuzun başka bir insanlar tarafından kullanılmamasını, başka bir insanlar tarafından alınıp sizin izniniz dışında kendilerinin çıkar, amaç ve menfaatlerini kullanmaması için siz buna patent alırsınız.
Evet.
Ama hala inovasyon yok. Patentlemiş olursunuz. İşte diyelim ki Türkiye'de patentlersiniz, dünyada patentlersiniz. Bu yaklaşık 10 ile 20 yıl arasında size onun kullanım hakkını verir. Sizin izniniz olmadan kimse onu kullanamaz. Ama halen yenisinizdir, buluştasınızdır. Şimdi inovasyon halen olmadı. Bu yeni olan patent dediğimiz yeni olan şeyi ticarileştirirseniz, yani ondan para kazanma başladığında, müşteri onu satın aldığı zaman inovasyon olur. Şimdi aradaki bu farkları bilmediğimizde biz mesela işte patent yaptık, yeni bir şey yaptık, inovasyon. Hayır. İnovasyon yeni olan bir şeyin, mesela bir patentin ticarileştirmesidir. Yoksa patent aldınız, ticarileştiremediniz. Yani ticarileştirmek demek onun işte fiziki ürünse işlenip satılması, hizmetse kullanılması, karşıda da diyelim ki müşterinin para verip satın alması.
Kullanıma açılmazsa.
İşte o zaman inovasyon oldu. Şimdi gelelim inovasyonla Kaizen arasında fark ne var? Çünkü her ikisi de mevcut anlamda süreci iyileştirir. İnovasyon büyük adımlarla yapılan yeniliktir.
Kaizen ise küçük adımlarla yapılan bir yeniliktir. İnovasyon yaparken işletmenin dışarıdan malzeme, finansal kaynaklar temin ederek yapacağınız daha yüksek maliyetli ve daha uzun süreli bir çabadır. Mesela inovasyon Ar-Ge'nin içerisinde çok uzun bir süreç alır, maliyeti çok yüksektir. Oysa Kaizen küçük adımlarla yapılan iyileştirmeler, herhangi bir öncesinde Ar-Ge'ye, herhangi öncesinde onunla ilgili finansal yatırıma gerek kalmadan işletmenin içerisinde küçük adımlarla yapılan bir çalışmadır. En büyük farkı budur. Mesela bir mamulün ömür süresi vardır, değil mi? Yani hiçbir mamul nihai anlamda bir işletmede sonsuz gitmez. İşte bir mamulün ömür süresi dediğimde giriş, işte gelişme, olgunluk ve mamulün nihai ömrü süre biter. Şimdi mamulün olgunluk döneminde işletmeler hep şunu düşünmeli ve düşünüp onu yapıyor. İnovasyon mu yapalım yoksa Kaizen mi yapalım? Çünkü bir değişim yapacaksınız, o ürünün biraz daha kalması lazım ya piyasada. Şimdi inovasyon yaparsanız bu maliyet süreçleri içerisinde daha da sıkıntı, problem yaratır. Yani daha büyük yatırım gerekir o aşamada. Diyelim ki mamulde değişiklik yaparsınız farklı. Ama Kaizen ise küçük, büyük yatırımlar yapmadan küçük adımlarla herkesin dokunabileceği, herkesin müdahale edebileceği bir faaliyet alanıdır. Dolayısıyla inovasyon arasındaki en büyük adım inovasyon maliyetlidir. Büyük adımlarla yapılır. Kaizen daha düşük maliyetlidir. Kendi imkanlarıyla küçük adımlarla yapılır. İnovasyonu kendi hayatımıza uygulayamayız ama bakın Kaizen'i kendi hayatınızda uygulayabilirsiniz.
Evet.
Mesela diyelim ki işte kişinin kilo problemi varsa, bu kilo problemi içerisinde mesela buna Kaizen yolu deniyor. Böyle bir yöntem var. Tıp doktorları mesela Kaizen'i tıpta kullanıyor, bu Kaizen yolu dediğim şeyi. Mesela diyelim ki işte kilo vermeniz gerekir. Diyelim ki 6 kilometre yürüyün diyor doktor. Şimdi siz 6 kilometre yürümeyi kendinize zor bir hedef görürsünüz. Ya bu 6 kilometre yürünür mü, edilir mi? Mesela doktor şunu önerse, şimdi iş yerinize gittiğinizde, işte iş yerinize yakın mı? Evet. Neyle gidiyorsunuz? Arabayla. Arabayla gitmek yerine yürüyerek gidin dediğiniz zaman Kaizen olmuş oluyor. Küçük adımlarla. Ha diyorsun ki başarabilirim. Yani Kaizen de başarılabilecek hedefler vardı. İnovasyon da hedef başarılır ama insan başarmayla ilgili mesafe çok uzun olduğundan dolayı çekinebilir. Ve işte iş yerine gittiğiniz asansörü mü kullanıyorsunuz, merdiveni mi? Asansör. Yani onun yerine işte diyelim ki iki basamak yürüyün dediğiniz zaman bak şu kadar kilo vereceksiniz deyince ne yapıyorsunuz? Küçük adımlarla aslında 6 kilometrelik hedefe ulaşabiliyorsunuz. Ama inovasyon 6 metre hemen yürüyün dediğinden zaman insan geriye çekiyor. Mesela yeme alışkanlıklarımız da öyle. İnsanlar hiç yemek yemeyin dediğinizde diyelim ki diyette tepki koyar. Tabağınızı, porsiyonunuzu küçülterek yemeğe devam edin dediğinizde yapar. Bu da bir kaizendir. Yani Kaizen hayatımızın her aşamasında uygulayabileceğimiz küçük adımlarla iyileştirmedir.
Küçük adımlarla mevcudu iyileştirme.
Evet, küçük adımlarla mevcutu iyileştirmedir.
Evet. Peki hocam bu Bugünün konusu olan Kaizen, yani küçük adımlarla sürekli iyileştirme. İşletmeler, bizi izleyen üyelerimiz bu Kaizen'i uygulamak istediklerinde bunu kendileri işletme içerisinde uygulayabiliyorlar mı, yoksa bir dışarıdan teknik danışmanlık almak gerekiyor mu? Nereden başlayabilirler, nasıl yapabilirler?
Tabii öncelikli olarak eğer işletmelerin kendi bünyesi içerisinde süreç mühendisleri istihdam ediyorsa, süreç mühendislerinin çalışma alanıdır bu. Kendi işleri içerisindeki o süreç mühendisleriyle birlikte bunu götürebilirler. Ama işletmenin süreç mühendisi yoktur ve vardır ama yeterli değildir diyorsanız, yalın üretim yöntem ve teknikleri üzerinde danışman bir firmayla veya işte bir akademik anlamda hocaysa nasıl bir iletişim kuracaklar? İletişim kurmalı ve süreçlerini iyileştirme noktasında zaten yalına başladığınızda yalının en önemli kalemlerinin bir tanesi de Kaizen süreçlerine girmiş olursunuz. Aslında Kaizen faaliyetlerini yapabilmeniz için işletmenizde belirli bir yalın kültür ve yalın Kaizen anlayışını yerleştirmeniz lazım. Dolayısıyla bununla ilgili yaklaşık bir 1-1,5 aylık eğitimler vardır. Yani bunda yalın nedir, yalın düşünce nedir, yalın yönetim teknikleri ve ardından da kapsamlı bir Kaizen'in ne olduğunu bugün çok kısa ifade ettiğimiz ama çok geniş bir alandır yöntem ve teknikler. Bunlar izah edilir. Sonra işletmenin içerisinde Kaizen yapacak ekiplere problem çözme teknikleri öğretilir. Çünkü problem çözme tekniklerini bilmiyorsanız Kaizen yapamazsınız. Yani biz Kaizen'i anlattık çeşitleri ama onları yapabilmek için o düşünce, fikir, hani sorunu tespit etmek, var olan sorunun içerisinde en iyi bulup çözüm noktasında onun üzerine gitmek falan, bu problem çözme teknikleri de işte beyin fırtınaları, nominal gruplama teknikleri, işte parotele, balık kılçığı diyagramları gibi bu eğitimlerin verilmesi lazım çalışanlara.
Evet.
Dolayısıyla çalışanlar bu eğitimleri aldıktan sonra artık bu çalışanlar bir Kaizen yapabilme becerisine sahiptir. Daha sonra kalite çemberleri ekipleriyle işletmeler mevcut anlamda durumlarıyla ilgili sorun ve iyileştirme alanlarını ne yaparlar? Kalite çemberi ekipleri içerisindeki kişiler konuşurlar, tartışırlar. Her çember faaliyeti kendi birimi ve kendi üretim hattıyla ilgili yapabileceği Kaizen başlıklarını belirler. Dolayısıyla o alınan eğitimlerle birlikte bunlar bu Kaizen faaliyetleri yerine getirilir. Daha sonra bu Kaizen yapılan her Kaizen çalışması raporlanır. Raporlandıktan sonra kalite çemberleri grubunda bu Kaizen faaliyetleri değerlendirilir. Yapılan Kaizen faaliyetlerinin işletme açısından doğru bir maliyetle başarılacağına inanıyorsa o proje hayata geçirilir. Bu döngü hep devam eder. Dolayısıyla hep devam ettiğinden dolayı da sürekli iyileştirme dediğimiz olgu da budur. Mutlaka profesyonel bir danışmandan bu konuda destek almak zorundadır işletmeler.
Destek. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu konuyu da noktalayacağız.
Rica ederim.
Son mesajınız varsa alalım izleyicilerimize, sonra kapatalım artık.
Peki.
Yani mevcut anlamda bütün işletmeler Kaizen düşünce felsefesiyle var olanı yeterli görmemelidir. Dünya hızlı bir değişim içerisindedir. Çünkü küresel bir dünyadayız. Küresel dünyada hiçbir şey bir gün öncesi gibi değildir.
Evet.
Bizi nelerin bekleyeceğini bilmiyoruz. Bu sorun olmasına gerek yok. Dünyadaki her değişim, yenileşim, teknolojik anlamdaki her farklılık rekabette bunu görebilen, hayata uygulayabilen işletmelere avantaj sağlamaktadır. Dolayısıyla işletmelerimiz de mevcut anlamda geçmişteki yapmış oldukları başarılı, kar amaçlı veya yüksek pazar payı sahip olan bu tip artı kendileri için değer oluşturan, karlılık artıran yapılan çalışmaları yeterli görmemeli. Mutlaka geleceğin perspektifini de göz önünde bulundurarak dünyadaki değişim ve yenilikleri de işletmelerinde uygulamalı, hayata geçirmeli ve bu da kendilerine büyük rekabet avantajı sağlar ki Kaizen de bunlardan bir tanesidir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Değerli izleyicilerimiz, Eğitim Akademimizin bu bölümünde yine önemli bir konuyu konuştuk. Sürekli iyileştirme, yani Kaizen kavramını konuştuk. Özellikle işletmelerin kendilerini yenileme veyahut da ürün üreten işletmelerin ürünleri geliştirme noktasında küçük adımlarla nasıl daha iyi bir üretim, daha iyi bir hizmet anlamında güzel bir eğitim çalışması oldu. Hemen eğitim videomuzun açıklama kısmında tek soruluk bir anketimiz var. Eğitim videomuzun faydalı olup olmadığına dair o anketimize de katılmanızı sizden rica ediyoruz. Odamızın sosyal medya hesaplarını takip etmenizi de istiyoruz. Bir sonraki eğitim videomuzda tekrar buluşana dek hoşça kalın.